Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu saygıdeğer izleyicilerim ve saygıdeğer dinleyicilerim. Bugün kısmetse Nisa suresinin 87. ayetinden 91. ayetine kadar hep birlikte okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, çok acıyan ve sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla okumamıza başlıyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ki ondan başka hiçbir ilah yoktur, elbette sizi kıyamet günü toplayacaktır. Bunda asla şüphe yoktur. Söz bakımından Allah'tan daha doğru kim vardır? Size ne oldu da münafıklar hakkında iki gruba ayrıldınız? Halbuki Allah onları kendi ettikleri yüzünden baş aşağı etmiştir, küfürlerine döndürmüştür. Allah'ın saptırdığını doğru yola getirmek mi istiyorsunuz? Allah'ın saptırdığı kimse için asla doğruya yol bulamazsın. Bu ayetler ile ilgili bir açıklamamızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Allah, peygamberler ve kitaplar göndererek insanların akıl ve iradelerine yardımcı olmuş. Onlara hidayeti, yolların en doğrusunu göstermiş, ona davet etmiş. Bütün bunlara rağmen aklını ters çalıştıran ve sapık yollara iradesiyle yönelen kimselerin sapmalarına da izin vermiş, iradelerine uygun neticeyi yaratmıştır. Allah'ın saptırması bu manadadır ve bunca inayete rağmen sapanları kimse yola getiremez. Estağfirullah. Sizin de kendileri gibi inkar etmenizi istediler ki onlarla eşit olasınız. O halde Allah yolunda göç edinceye kadar onlardan hiçbirini dost edinmeyin. Eğer yüz çevirirlerse onları yakalayın, bulduğunuz yerde öldürün ve hiçbirini dost ve yardımcı edinmeyin.
Ancak kendileriyle aranızda antlaşma bulunan bir topluma sığınanlar yahut ne sizinle ne de kendi toplumlarıyla savaşmak istemediklerinden yürekleri sıkılarak size gelenler müstesna. Allah dileseydi onları başınıza bela ederdi ve sizinle savaşırlardı. Artık onlar sizi bırakıp bir tarafa çekilir de sizinle savaşmazlar ve size barış teklif ederlerse bu durumda Allah size onların aleyhinde bir yola girme hakkı vermemiştir. Hem sizden hem de kendi toplumlarından emin olmak isteyen başkalarını da bulacaksınız. Bunlar her ne zaman fitneye götürülseler ona baş aşağı dalarlar, daldırılırlar. Eğer sizden uzak durmaz, sulh teklif etmez ve ellerini çekmezlerse onları yakalayın. Rastladığınız yerde öldürün. İşte onlar üzerine sizin için apaçık yetki verdik. Sadakallahül azim. Azim olan, sonsuz ulu olan Allah doğruyu söyledi ve bu ayetler ile ilgili bir açıklamamız ile bugünkü okumamızın da sonuna geleceğiz inşallah. Açıklamamız, bu ayetlerde bahis mevzu olan kafirler Medine dışındaki münafıklardır. Bunların bir kısmı Mekke'de kalmış, hicret etmemiş ve müşriklerle işbirliği yapmışlardır. Bunlar Müslümanların düşmanı oldukları ve onlara karşı savaştıkları için bulundukları yerde imha edileceklerdir. Bir kısmı Müslümanlar ile aralarında saldırmazlık antlaşması bulunan toplumlara sığınmışlar. Diğer bir kısmı da hem Müslümanlarla hem de kendi toplumlarıyla savaşmak istemeyip tarafsızlığı tercih etmişler ve Müslümanlarla sulh yapmaya, iyi geçinmeye temayül göstermişlerdir. Bu son iki kısım kendi hallerine bırakılacak, onlarla savaşılmayacaktır.
Allah hepimizi münafık olmaktan korusun inşallah. Bütün günahlarımızın affı için, bütün dualarımızın kabulü için, her şeyin Allah rızasına uygun olması için, bütün peygamberlerin ruhu için, sahabilerin ruhu için, kimi kimsesi olmayan tüm insanların ruhu için bu dünyadan göçüp gitmiş ve bizleri dinleyen ve izleyen siz saygıdeğer izleyicilerimizin ve dinleyicilerimizin de vefat etmiş olan sevdiklerinin, yakınlarının da ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.